Şimdi sırada bir diğer premium sponsorumuz olan Veeam Türkiye var. Hücum Kaleden Başlar başlıklı konuşması için Veeam Türkiye Ülke Müdürü Sayın Kürşat Zengin'i ağırlayacağız şimdi sahnemizde. Buyursunlar. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Evet. Hoş geldiniz. Veeam Türkiye Ülke Müdürü Kürşad Sezgin ben. Ee, Hücum Kaleden Başlar diye bir başlığımız var bugün. Benden önceki konuşmacılardan e, böyle akılda kalan birkaç başlıkla aslında bak e, konuşmama başlamak istiyorum. Siber güvenlik, yapay zeka, bulut, e, iş sürekliliği. Baktığınız zaman bunlar aslında dördü böyle iç içe geçmiş durumda. Siber güvenlik, iş sürekliliği son derece böyle bu olmazsa olmaz bir takım kriterleri bizim hayatımıza dahil ediyor. Bulut hepimizin ilerlemeye çalıştığı, ilerlemek istediğimiz, geleceği gördüğümüz yer. Bir de yapay zeka tarafı var. Yapıcı yapay zeka veya yıkıcı yapay zeka. Yapay zeka, konuşmam aslında bu şekilde başlamayacaktım ama benden önceki konuşmacılardan bir parça feyz alarak böyle bir giriş yapmayı uygun gördüm. Ee, yapay zeka düzgün kullanıldığı zaman ve insanlık hizmetine çok ciddi avantajlar sağlayacak, bize ciddi katkılar sağlayacak bir şey. Lakin siber saldırılarla yapay zekayı bir araya getirdiğinizde o zaman çok yıkıcı bir şey ortaya çıkıyor. Buna da bizim dikkat ediyor olmamız lazım. Altyapılarımızda bunu dikkate almak suretiyle geliştiriyor olmamız gerekiyor. Biz e, Türkiye'de on yıl aşkın zamandır faaliyet gösteriyoruz. Veeam dünyada on altı yıl civarındadır faaliyet göstermekte. Dünya üzerinde dört yüz elli binden fazla müşterimiz var. Türkiye'de yedi binden fazla kurumsal müşterimiz bulunmakta. Yıldan yıla yüzde yetmişlik dolar bazında büyümeler elde ettik geçen sene. Demek ki bir takım şeyleri biz güzel yapıyoruz. Özellikle Türkiye'de. Hangi konularda biz öne çıktık geçtiğimiz sene, hangi e, müşterilerimizin hangi ihtiyaçlarını güzel adresledik diye baktığımız zaman müşterilerimizin dijital transformasyon tarafındaki ihtiyaçlarını doğru adresledik ve az önce bahsi geçen siber saldırılar, fidye yazılım saldırıları vesaire gibi alanlarda gerçekten insanların yaralarına tuz basmadık. Onlara aslına bakarsanız güzel bir yara bandı olduk ve onların iyileşmelerini sağladık. Tabii bütün bu e, çalışmalar esnasında kurumlardan sürekli olarak feedback alıyoruz. Dünya üzerinde dört yüz elli binden fazla kurumsal müşteriden bahsediyoruz. Önümüzdeki seneden beklenti, birinci beklenti veri güvenliğinin artırılması. Zira hepiniz görüyorsunuz fidye saldırıları artık günlük gazetelerde, gazetelerin üçüncü sayfalarında eskiden işte cinayet haberleri vesaire olurdu. Artık oralarda fidye haber, fidye saldırılarıyla alakalı şeyleri manşetlerden görür hale geldik. Bir fidye saldırısının çok büyük kurumları günlerce devre dışı bıraktığı senaryolarda kaybedilen rakamların çok çok fazla olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Maliyetlerin düşürülmesi özellikle bizim ülkemizde öncelikli hususlardan bir tanesi. Zira Hala dünya ile kıyaslandığı zaman biz donanıma çok fazla para veren bir ülkeyiz. Bu bizim inovasyon tarafında aslında ayırabileceğimiz bütçelerin bir parça kısılmasına sebep oluyor. Bulut teknolojileri bundan dolayı önemli. Veri miktarı hızlı şekilde artıyor. Kurumlar buna hazır hale gelmeye özen gösteriyorlar. Bu yönde çalışmaları var. Bütün bunları yaparken de hem globalde hem lokalde ülkemizde bir takım regülasyonlarla da çevrelenmiş durumdalar. Dolayısıyla bu tarafa da bir uyumluluk sağlamak açısından özen göstermekteler. Türkiye'de firmalar artık küresel bir oyuncu olmaya can atıyorlar. Küresel rekabeti yakalayabilmek için de çevik olmaları gerekiyor, inovatif olmaları gerekiyor. Bütün bunları yaparken de bir otomasyona ihtiyaç duyduğunu artık kurumlar gerçekten biliyor. İn-, sadece insan gücüyle bir takım şeylerin artık kolay kolay başı-, başarılamayacağını artık kurumlar idrak etmiş durumda. Fidye saldırılarından bahsediyoruz. Fidye saldırıları bugün hepimizin gündeminde dedik. Fidye saldırıları geçtiğimiz sene, bir önce iki bin yirmi iki senesinde şöyle bir istatistiğimiz vardı. Dünya üzerindeki birçok C I O ile yapılmış olan bir ankettir. Veeam'in her sene düzenlediği bir ankettir bu. dört bin üzerinde kurumla, e, karar vericiyle görüştüğümüzde iki bin yirmi iki senesinde en az bir defa fidye saldırısına maruz kalan firmaların oranı yüzde yetmiş altı idi. iki bin yirmi üç senesinde bu yüzde seksen beş olarak gerçekleşti. Muazzam bir artış. Artık diyebiliriz ki dünya üzerinde fidye saldırısına uğramamış herhangi bir şirket kalmamıştır. Fidye saldırısı olduktan sonra herhangi bir fidye ödemeden verisini kurtarabilen şirketlerin oranı yüzde on altı gibi çok düşük bir rakam ve fidyeyi ödediği halde verisini kurtaramayan şirketlerin oranı ise yüzde yirmi beş. Dolayısıyla bu artık şirketlerin iş yapış modellerini ciddi anlamda etkiler hale geldi. Siz istediğiniz kadar en pahalı firewall'ları, en pahalı siber, siber güvenlik ekipmanlarını şirketinize doldurun. Fidye saldırılarının önüne geçemezsiniz. En pahalı firewall'lar diyorum. En, yani bulabildiğiniz en gelişmiş siber güvenlik metotları diyorum. Çünkü siber saldırılar, fidye saldırıları insanı hedef alıyor. Siz şirketinizde insan çalıştırdığınız müddetçe bu saldırılara maruz kalacaksınız. Kurumlar artık bunun bilincinde. Dolayısıyla artık hücum kaleden başlar diye bir başlık koyduk ya konuşmamıza. O yüzden diyorum. Artık o kaledeki kaleci çok önemli. O kale, kaledeki kaleci de sizin almış olduğunuz yedekler ve bu yedekleri nasıl bir çözümle aldığınız. Resiliency e, sözünü çok fazla duyacaksınız. Bu sene duymaya başladık. Biz aslına bakarsanız iki üç yıldır bunu dile getiriyoruz ama bizim burada resiliency'den an-, anladığımız sözlük anlamına bakarsanız iki farklı şey göreceksiniz. Bir tanesi dayanıklılıktır. Diğeri de çabuk iyileşme özelliğidir. Dayanıklılık, dayanıklı olmanız önemlidir ama dayanıklıdan bir adım ötesi başınıza bir şey geldiğinde bundan ne kadar hızlı şekilde ayağa kalkabildiğiniz, ne kadar operasyona hızlı bir şekilde devam edebildiğinizdir ve bunu yaparken de Nasıl diyeyim? Normalde bir backup'tan ne beklersiniz? İşte bir gün önce alınmış bir yedek varsa başınıza T anında bir şey geldiğinizde bir gün önceye dönersiniz. Bir günlük kayıptır bu. Bizim burada amaçlamış olduğumuz şey kaldığınız yerden devam edebiliyor olmanız. Zira hibrit bulut iş yükleri ciddi şekilde artıyor. Bu tarafta yatırımlar yapılması gerekiyor. Altyapı karman çorman, bir yandan buluta geçmeye çalışıyoruz. Dijital transformasyon tarafında ciddi yatırımlar görmekteyiz. Siber tehditler bunları e, ciddi şekilde etkiliyor ve manuel operasyonlarda insanların bütün bu bahsetmiş olduğum ortamları inovatif şekilde geliştirmesine mani oluyor. Dediğim gibi atılım yapabilmek burada bizim için en önemli şey. Başınıza bir şey geldi, buradan bir adım geriye değil, buradan bir adım ileriye nasıl gidebilirim diye aslına bakarsanız bakıyor olmanız bizim için bizim arzulamış olduğumuz şeylerden bir tanesi. Şimdi futbolla ilgilenenleriniz mutlaka vardır. Ben o kadar bir futbol adamı değilim ama e, çok basit terimlerle izah etmeye çalışacağım. Almış olduğunuz yedek sizin futbol sahasında oyuncuların oynadığı top olsa, o, o sizin veriniz olsa ve siber, karşınızda bir rakip takım var, bunlar da siber saldırganlar olsa. Bu siber saldırganlar sizin kalenizi zorlayacaklar, defansınızı geçmeye çalışacaklar. Defansınız da aslına bakarsanız bu siber güvenlik mekanizmaları, işte firewall'lar vesaire. O defans mutlak surette geçilecek çünkü dedik ki işte siber saldırılar insan hatasını gözlemliyor. O defans mutlaka insan olduğu müddetçe o savunma hattını geçecek. Geriye ne kalacak? Geriye sadece yedekleriniz kalacak. Bu yedekleri eğer düzgün şekilde kullanamıyorsanız veya almış olduğunuz yedekler sizin güvenliğinizi sağlamıyorsa, o almış olduğunuz yedeklerin içinde de aslına bakarsanız bir takım riskler barınıyorsa o zaman gerçek anlamda felaket kaçınılmaz oluyor. Bunu şu şekilde bir video ile aslına bakarsanız sizlere göstermek isterim.
おっと、後ろからパスを出して、そしてレアンドロ・ダミアン、に対に同点。背後から忍び寄っていた 川崎フ ロンターレ。
Veriden geri döndü, production ortamına koydu ama o production ortamına almış olduğu veri aslına bakarsanız zararlı bir veriydi.
From Butler.
Oyuna sokabiliyor olmanız lazım production verinizi.
It took a deflection off of Barrera, and somehow it goes in!
Böyle gol yememek için. Bu futbolda bizim sene başında Yılmaz Vural Hoca ile bir çalışmamız olmuştu. Oradan kaldı. Her toplantımızda futboldan bahsetmeden edemiyoruz. edemiyoruz. Dediğim gibi almış olduğunuz yedeklerin temiz olduğundan emin olabiliyor olmanız lazım. Burada Veeam'in patentli bir takım çözümleri var. Dolayısıyla bunu sıklıkla biz müşterilerimizi kullanmaları açısından e, hatırlatmak e, zorunda hissediyoruz kendimizi. Çünkü bir fidye saldırganı saldırdığı anda aslında o dakika şirkete girmiş değil. Bunun endüstri ortalaması beş buçuk ay şirketinizin veri merkezinde bu kişinin yaşadığını görüyoruz. İçeriye giriyor. Hangi iş yükleri kritik, hangi sunucular kritik, yedekler nerede tutuluyor, ne sıklıkla yedek alınıyor, Hangi operasyonları ben bloke edersem en fazla fidyeyi talep edebilirim? Bunların araştırmasını yapıyor saldırganlar ve beş buçuk ay sonra ortalama bu saldırıyı gerçekleştiriyor. Dolayısıyla o almış olduğunuz yedeklerin gerçekten temiz olduğunu biliyor olmanız önemli. Diyebilirsiniz benim iki gün önce almış olduğum, bir gün önce almış olduğum bir yedek var. O yedeğin de aslına bakarsanız enfekte olmuş olma ihtimali çok çok yüksek. Veri güvenliğini sağlamak suretiyle, veri kurtarılabilirliğini sağlamak suretiyle ve verileri özgür kılmak suretiyle şirketlerin yedi yirmi dört ayakta kalmasını sağlıyoruz. Verinin özgürlüğünden kastımız burada, sizin verinizin bugün bulutta, bir servis sağlayıcıda, bir hyperscaler'da, lokalde, on-prem'de nerede tutulduğu bizim için önemli değil. Verinizin ne olduğu da aslına bakarsanız bizim için önemli değil. Bu bir veri tabanı olabilir, bu bir C R M verisi olabilir, bu bir Excel tablosu olabilir, görselleriniz olabilir, P D F'leriniz, aklınıza her ne gelirse, unstructured datalar olabilir. Bütün bunlarla alakalı Veeam'in mutlak surette bir çözümü var. Genel yaklaşım neydi? Fidyeyi öde ve daha sonra verini geri al. Ama gördük ki şirketlerin yüzde yirmi beşi fidyeyi ödediği halde verisini geri alamıyor. Bizim yapmaya çalıştığımız şey ise Veeam kullanın, fidye ödemeyin, işinize devam edin. Veri güvenliğinden bahsederken tehditleri proaktif olarak tespit edebiliyoruz. Bu çok çok önemli. İçeriye herhangi bir saldırgan girdiğinde ve verilerinizle oynamaya başladığında bunu proaktif olarak be-, belirliyor ve sizleri bunlarla alakalı uyarıyoruz. Her kademede almış olduğunuz yedeklerin değişmez olduğunu taahhüt ediyoruz, değiştirilemez olduğunu, hatta sizin kendi sistem mühendisiniz dahi, yedekleme mühendisiniz dahi gerektiğinde bu verileri değiştiremez, silemez hale getirebiliyoruz. Ve aynı zamanda işte multi-factor authentication gibi bir takım mekanizmalarla da nereye, kimin nasıl erişebildiğini, hangi, e, yetkilerle erişebildiğini kontrol edebiliyoruz. Fidye tehdidine karşı yaklaşımımız, almış olduğunuz yedekten geri dönerken tam kontrolü sağlayabiliyor olmanız, çok katmanlı bir değiştirilemezlik, immutability size sağlıyor olmamız, verinizi lokalde, bulutta, servis sağlayıcıda nerede olduğundan bağımsız, e, tutabiliyor olmanız ve buralardan aralarda kesintisiz geçişler yapabiliyor olmanız, hizmet kesintisi olmaksızın geçişler yapabiliyor olmanız. Bütün bu süreci geniş kapsamlı bir şekilde izleyebilmenize imkan tanıyor olmamız ve bütün bunları da bir otomasyon altında birleştirebiliyor olmamız. Bunlar fark yaratıyor. Bugün, bugünkü aslına bakarsanız pazar payımızın da, e, ve yıldan yıla büyümemizin de altında yatan sebeplerden bazıları. Veri kurtarma tarafında Hızlı ve hassas veri kurtarmayı hedefliyoruz. Çünkü çok büyük veri tabanlarından bahsediyoruz. Normal işte geleneksel yedekleme çözümlerinde gördüğümüz işte sekiz saatlik, on saatlik veri tabanı geri dönüşlerini biz sadece o veri tabanını mount etmek suretiyle saniyeler içinde kullanımımıza sunabiliyoruz ve iş sürekliliğini bu anlamda destekliyoruz. Otom-, orkestrasyondan ve otomasyondan bahsettik ve yedeklerinizin temiz olmasını da yine hızlı şekilde e, sağlayabiliyoruz. Bunları bir parça hızlı geçiyorum çünkü çok fazla vaktim kalmıyor. Veri özgürlüğü burada önemli. Artık dijital transformasyondan bahsederken buluttan bahsediyoruz, servis sağlayıcılardan bahsediyoruz, işte kendi veri merkeziniz var, felaket kurtarma merkeziniz var. Bunların arasındaki geçişleri, geçişlerden bahsediyoruz. Kubernetes diye bir e, kavram var artık hepinizin hayatında. DevOps ekipleri bu anlamda harıl harıl çalışıyor ve mikroservisleri bu tarafta geliştirmeye özen gösteriyorlar. Bunu sağlayabilen ve bütün bu bahsetmiş olduğum ortamları aslında işte fiziksel olsun, sanal, e, as a service yapılar, Kubernetes ortamı, bütün bunların aslına bakarsanız yedeklemesini ve veri yönetimini tek bir platform altında, tek bir ekrandan sağlayabilen yegane firma olarak öne çıkıyoruz. Altyapıdan bağımsız oluyor olmamız çok çok önemli ve bütün bunları yaparken de işte konuşmamın başında bahsettim ya sizlere, donanım bizim en fazla para harcadığımız alan. Burada sizi herhangi bir donanım markasına veya modeline bağımlı kılmıyoruz. Bu aslına bakarsanız toplam sahip olma maliyetinde kurumlara çok ciddi avantaj sağlıyor. Bugün satın alma departmanları bu söylemleri çok çok seviyorlar çünkü tek bir markanın ürününü almak zorunda kaldıklarında veya işte kapasite artırımı yapılacak, disk alınacak vesaire tek bir markadan alınmaya çalışıldığında maliyet anlamında kendilerini ne kadar zora koştuğunu biliyorlar. Biz ister A üreticisi olsun, ister B üreticisi olsun hepsine aynı şekilde yaklaşıyoruz ve bunlarla alakalı desteğimiz de, resmi desteğimiz de bulunduğu için satın alma departmanlarına avantaj sağlıyoruz. Az önce bahsettiğim altta gördüğünüz bulut, sanal, fiziksel aplikasyonlar, Kubernetes tarafı ve as a service yapılarla alakalı çözümleri tek bir arayüzden sizlere e, yedekleme imkanlarını sunabiliyoruz. Tabii ki bütün bunları yaparken de muazzam bir ekosistemden faydalanıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz e, Alliance üreticiler, e, onun altında global sistem entegratörleri, onun altında gördüğünüz global bulut sağlayıcılar bizim çok yakın iş ortağımız. Türkiye'de de Turkcell'le bu anlamda çok yakın bir birlikteliğimiz bulunmakta. Keza Vodafone'la toplamda Türkiye'de e, bulut servis sağlayıcı Veeam Cloud Service Provider e, iş ortağı sayımız elliler civarında. Bütün bunlar bizi nereye getiriyor? I D C'de şu anda dünyada pazar lideri olarak devam etmekteyiz. E M E A bölgesinde hatta e, Veeam'in pazar payı kendisini takip eden ikinci ve üçüncü üreticinin pazar payından daha fazla. Fortune beş yüzün yüzde seksen biri Veeam ürünlerini kullanmakta. Gartner Magic Quadrant'ta yaklaşık yedi yıldır liderler sekmesindeyiz ve burada yürütme yeteneği, ability to execu-, execute diye geçer. Yani söylediğini yapma.
Biz söylediğimizi yaparız, e, yapabildiğimizi söyleriz sadece. Bu anlamda da Gartner bizi bir numara olarak göstermekte. dört yüz elli binden fazla müşteri. Bu ne katıyor bize? Ürünlerimizi geliştirirken her zaman son kullanıcılarımızın geri dönüşlerini dikkate alıyoruz. dört yüz elli binden fazla müşteri demek, yüzlerce farklı endüstri, yüzlerce, binlerce farklı coğrafya demek. Bu müşterilerin bize vermiş olduğu feedbacklerle biz ürünlerimizi geliştiriyoruz. Dolayısıyla Veeam'in içinde her zaman size hitap edecek, her zaman sizin ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek çokça sayıda fonksiyonu bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, güzel, verimli bir gün olmasını diliyorum.